Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dünya Şampiyonası'na kayıt yapacağız. Sağ tarafta görmüş olduğunuz dünya işareti arkadaşlar Dünya Şampiyonası hakkında bilgiler vermektedir. Bu bilgilerle ilgili sizlere paylaşım yapacağım. Geçen sene katılmış olduğumuz Dünya Şampiyonası Köy Binası 15 zamanında çok başarılı bir sezon geçirmiştik. Birinci etapta çok başarılı olmuştuk ama ikinci etapta bazı oyuncularımızın pasaportu olmadığı için elenmiştik. Bu sene herkesin pasaportu var ve daha ileri ilerlemek istiyoruz arkadaşlar. Daha başarılı olmak istiyoruz. İnşallah başarılı oluruz. Her desteğiniz için bir adet like atarsanız çok çok mutlu oluruz. Geçen sene Köy Binası 15 zamanında Dünya Şampiyonası maçlarını canlı yayınlarımızda yapmıştık ve sizler çok beğenmiştiniz. Bu sene de canlı yayınlarda Dünya Şampiyonası maçlarımızı yapacağız arkadaşlar. Genellikle akşam saatleri başlatırız. 8-8.30 gibi başlarız diye düşünüyorum. Sizleri de şimdiden bilgilendirip 1 Nisan'da birinci etap başlayacak. Şimdiden canlı yayınlara kendinizi hazırlayınız. Dostlarım, ilk olarak kendinize bir klan kurmanız gerekmektedir. Çünkü ana klanınızda klan savaşları olur, klan savaş ligi olur. Hiç başınızı ağrıtmayın. Yeni bir tane klan kurun arkadaşlar Dünya Şampiyonası'na katılmak için. Biz yine Lekesizler adı altında farklı bir kodu olan klan kurduk arkadaşlar. Bu klanımızda 5 kişi toplandık. Evet, ekibimizi göstereyim arkadaşlar. Uluç kardeşimiz var, Hüseyin kardeşimiz var, ben varım, İlhan abi var ve Cem kardeşimiz var. Geçen sene katılmış olduğumuz Dünya Şampiyonası'nda Hüseyin ve Cem vardı. Onlar da pasaportunu çıkarttırdı şimdiden ve 5 kişilik bu ekibi oluşturmuş durumdayız arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken nedir biliyor musunuz? Buradan çıkış sağladık. Arkadaşlar bu kaydı klan lideri yapıyor. Haberiniz olsun. Şu an klandaki lider benim ve Dünya Şampiyonası'na geliyorum. Buradaki turnuva merkezinde bazı yoğunluklar olduğu için arkadaşlar takılmalar olabilir. Haberiniz olsun. Görmüş olduğunuz bilgileri kayıt yaptırdıktan sonra paylaşacağım. Sağ üst tarafta Create Team var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Buna bastıktan sonra şu an klanınızda bulunan oyuncuları buradan tek tek seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu oyuncuları seçtikten sonra buradaki Choose Team'e basıyorsunuz ve bu oyuncuları seçtiğinizi belirtiyorsunuz. Ve burada birazcık bir bekleme süresi oluyor. Buradan bir ilerleme sağlanacaktır. Şimdi diyor ki takım kaptanını seçin. Evet, takım kaptanı benim arkadaşlar. Takım kaptanını seçtim ve tekrardan devam et diyorum. Evet, devam ettiğimizde yine ufak tefek beklemeler oluyor ve burada tebrikler diyor, işte kaydınız yapıldı vesaire. Buradan ilerle diyoruz arkadaşlar. Şimdi My Team bölümü açılmış bulunmaktadır. Daha demin kilitliydi. Şimdi açılışı sağladık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere alt taraftaki oyuncularımızın yanında Needs to Register butonu var. Bunu yapmanız gerekiyor. Yani bunu nasıl yapmanız gerekiyor? Üst tarafta Register tuşu var. Buradan Register tuşuna bastığınızda arkadaşlar Burada işte doğum tarihlerinizi vesaire girerek ilerlemiş olduğunuz bir bölüm var. En sonunda sizi Discord kanalına atıyor. Oradan Discord isminizi istiyor ve Discord isminizi vesaire yaptığınızda koşulları kabul ediyorsunuz falan filan. Ondan sonra buradaki olay tamamlanıyor arkadaşlar. Burada herkes bunu yapması gerekiyor. Bütün oyuncularınızın hepsi tek tek Register'dan hamlelerini yapacak. Mesela baktığınızda Cem yapmış bakın. Uluç yapmış. Güncelledik. Bakın 5 dakikada yapmışlar. 3 kişi kaldık. 3 kişi de yaptıktan sonra hemen devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz etapta isimlerimizin yanındaki Needs to Register yazısı hepimizde kayboldu. Çünkü hepimiz Register butonundan kayıtlarımızı tamamladık. Discord'dan girişlerimizi yaptık ve Dünya Turnuvası Discord kanalına katıldık arkadaşlar. Bu işlemlerin hepsini tamamladığınıza göre artık işlemlerin sonuna geliyorsunuz. Daha bitmedi. Bakın üst tarafta Lock Team var. Yani takımı kitle. Bu butona da basmanız gerekmektedir. Lock Team butonuna basıyorsunuz ve takımı tamamladığınıza dair bir bilgi paylaşmanız gerekiyor. Buradan Confirm diyorsunuz arkadaşlar ve ilerleme butonuyla birlikte takımı yavaştan kilitliyorsunuz ve takımınız kilitlendi. An itibariyle Dünya Şampiyonası'na hazır bir hale geldik arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde kayıt süresinin kapanmasına 3 gün 14 saat falan kalmış olur diye tahmin ediyorum. Bu süre zarfında kayıtlarınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi ilerlemeler nasıl olacak? Arkadaşlar kesinlikle Dünya Şampiyonası'na katıldığınız klanda bu ekipten başka maç başlattığınızda kimsenin olmaması lazım. Yani takımda 5 kişi olmanız gerekmektedir. Birinci etap 1 Nisan'da başlıyor dedik. 1 Nisan'la 7 Nisan arası 40 tane savaş yapma hakkınız var arkadaşlar. İlla 40 tane savaş yapmak zorunda değilsiniz. Burada savaş kazandıkça belli puan alarak sıralamanız sürekli güncelleniyor. Tabi diğer rakipler de kazandığında ettiğinde üstünüze geçebilir, edebilir. Mesela diyelim ki 28 savaş yaptınız. Sıralamanıza baktınız. İlk 128 içerisindesiniz. Mesela kaçıncısınız abi? 50. sıradasınız. Dediniz ki bu kadar yeter. Baya başarılı sonuçlar aldık. Şimdilik bir bekleyelim. Sıralamayı beklediniz, beklediniz. Son güne geldi. Son gün baktığınızda sıralamanız mesela birazcık yukarı çıkmış. Yüzlere gelmiş. İlk 128 içindesiniz ama birazcık böyle riskli bir noktadasınız. Diyebilirsiniz ki hadi savaş yapalım, kazanalım. Savaş yaptığınızda kazanırsanız biraz daha üst taraflara çıkarsınız. Daha da garantilersiniz. Ama kaybederseniz 128 dışına çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu noktada yaptığınız savaş sayısı size kalmış durumda. 40 tane savaş hakkınız var. Onun dışında kesinlikle maçlar başlamadan önce ordu kampınızda arkadaşlar Klan kalesi için dolduracağınız askerler ve bağış askerleri bulunsun. Çünkü zaten savaş yaparken mücadele usulündeki gibi orduyu hazırlıyorsunuz. Yani o ordunun illa elinde olmanıza gerek yok. Kendinizi oradan düzenliyorsunuz. İşte 5 tane şundan olsun, 6 tane bundan olsun. Yani burada kışladan basmanıza gerek yok. Buradan kışladan basacağınız, dolduracağınız klan kalesi ve bağış kaleleridir. Çünkü hazırlık süresi 5 dakika arkadaşlar. Mesela katıldınız, birinci etap başladı. İlk maçınıza girdiniz. Buradan dünya şampiyonasına basıyorsunuz. Diyorsunuz ki rakip bul. Rakip bulduğunda direkt sizi klan savaşına atıyor arkadaşlar. Buradaki klan savaşı bölümüne geliyorsunuz. Pat! Rakibiniz direkt gelmiş durumda. 5 dakika hazırlık süresi var. O süre boyunca hemen düzenlerinizi ayarlamanız lazım. Bu arada dünya şampiyonasından önce yapacağınız, hazırlayacağınız düzenlerinizi şimdiden hazırlayın. Mesela düzen yaptığınızda hatırlıyorsanız ki mücadele atmak için bir gün süresi var arkadaşlar. O yüzden saçma sapan düzenleriniz kalabilir. Savaşa girdiğinizde hazırlık süresindeyken kesinlikle düzeninizi bir girin bakın. Sol taraftaki bölümden basıyorsunuz. Oradan düzeninizi ayarlıyorsunuz. Yani normal klan savaşı gibi değil. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Düzenlerinizi böyle 2 gün önceden ayarlayın. Sonra da dokunmayın abi. Öyle sürekli düzen değiştirme muhabbetine girmeyin. Eğer ki sürekli düzen değiştirecekseniz de yani 2 tane 3 tane dursun. Diğer bir tane 2 taneyi değiştirin. Onun süresi dolduktan sonra diğerini değiştirirsiniz. Böyle bir ilerlemeniz olsun. Savaş yapma birinci etapta süresi yok. Yani istediğiniz dakika yapabilirsiniz. Savaş 30 dakika sürüyor arkadaşlar. İsterseniz aynı anda hepiniz girin. İsterseniz son dakika girin. Hani belli aralıklarla girmenize gerek yok. Rakibin saldırısına göre baktınız hata yaptılar, bekleyebilirsiniz. Ya da önden biz saldıralım, fazla 3 yıldız alalım. Rakip telaş yapsın kafasında da olabilirsiniz. Bunların muhabbetinin hepsini kendiniz ekibinizle konuşup ayarlayacaksınız. Zaten biz de Dünya Şampiyonası yayınları açacağız. Hani bizden de bakarsınız taktik maktik. Biz sizlerden bir şey öğreniriz. Sonuçta arkadaşlar akıl akıldan üstündür. Hepimizin bilgiye ihtiyacı var. Bu şekilde bir durum var. Hazırlık sürecini de anlattık. Savaşları da anlattık. Toplamda 40 tane savaş hakkı bulunuyor birinci etapta. Birinci etap geçilirse arkadaşlar Discord üzerinden klan liderine oradaki yöneticiler yazıyor. Diyor ki işte ekibiniz ikinci tura çıkmaya hak kazandı. Lütfen pasaportlarınızın resmini atınız. Resimleri attıktan sonraki işlemi bilmiyorum. Çünkü geçen sezon pasaportları olmayan oyuncularımız olduğu için elenmek zorunda kaldık. Bu sezon inşallah oraya ulaşırız. 128'e kalırsanız birinci etapta, ikinci etaba geçildiğinde de double eleme sistemi karşımıza çıkıyormuş arkadaşlar. Orada da klanlarla birebir maç yapıp ondan sonra eleme usulü iki maç yapıp üst tura çıkmaya hak kazanılıyor. Oradan millet eleniyor ediyor falan filan. Sonra da son 6'ya kalan klanlar oluyor. Son 6'ya kalan klanlar da zaten Ödül kazanıyor. Gördüğünüz ödülleri kazanıyorlar. Bu arada şöyle bir şey var. Bu 4 sezon boyunca yapılacakmış. Yani Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Yani bir kerelik değil. İlk 128'e kalırsanız diyebiliyorum. Diğer sezonlara da katılım hakkı sağlanıyor diye bir bilgim var. Belki de ilk 128'e katılmazsanız da yine diğer sezonlara katılım sağlayabilirsiniz. Bu konuda emin olamıyorum. O yüzden net bir şey söylemek istemiyorum ama 4 sezon olacak Dünya Şampiyonası. Bunların hepsinin birincisi arkadaşlar altın bilet gibi düşünebilirsiniz. Birinciler direkt Dünya Şampiyonası'na katılmaya hak kazanacak. İkinciler arasından bir eleme usulü yapılacak ve en iyi ikinci alınacak. Bir tane de Çin ekibinden ekip gelecek. Toplamda 6 tane ekiple muhtemelen bu 4 sezon bittikten sonra final Dünya Şampiyonası yapılacak. Final Dünya Şampiyonası'nda da tam 1 milyon dolarlık bir ödül havuzu bulunmaktadır buradaki bilgiye göre. Evet, işlemler şimdilik bu kadar. Genel bir bilgi almak isterseniz bakın ekranda How to Compete bölümü var. Buraya bastığınızda bütün kurallar karşınıza çıkıyor. Biz ekip olarak oturduk. Bütün hepsini translate ettik. Google üzerinden çevirdik. Öğrendiğimiz bilgilerin hepsini sizlere aktarıyorum. Zaten katılımı biliyordum daha öncesinde. Burada aylık sezonun ne zaman başlayacağının da bilgisi var. Birinci etap tamamlandıktan sonra aylık elemelerin ilki 13 Nisan'da başlayacakmış. İkincisi de 14 Nisan'da. Sonra da aylık finale geçiliyor arkadaşlar. Şu aylık qualifier dediği aylık çeyrek final, yarı final etapları gibi düşünebilirsiniz. En sonda da aylık final diyor. O da 20 Nisan tarihinde olacakmış. Bu şekilde bütün bilgileri vermeye çalıştım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Videomuza bir like atıp kanalımıza da abone olmuşsunuzdur ki canlı yayınları kaçırmayın değil mi arkadaşlar? Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.